VARLIK, YOKLUK ya sonra? Ya kalem yazamasaydı, akıl yazması için komut verseydi ve kalp onu dinlemeseydi ve kalem yazmasaydı, manevi mürekkebi dolmasaydı kalemin, kelimelerin içi boş kalsaydı, kelimeler dekor gibi dursaydı öylece. Ya kalem yazmasaydı sahi, ne yapardık o zaman? Sessizliğe bürünürdü dünya. Kelimelerin içi boş bırakılmış, ruhun hakikati daha dünyaya inmemiş ve bir o kelimenin, bir bu kelimenin içinden bize bakıyor olurdu şeytan. Şaşırırdık, korkardık ve yapayalnız kalırdık. Ya kalem yazsaydı bu içi boş kelimeleri ve siz okur okumaz manevi bir açlık içinde ne yapacağınızı iyice şaşırsaydınız? Doymak bilmeyen bir dünya hayatı işte. Sürekli yiyen, giyinen, ateşten ekranları seyreden ve ne yaparsa yapsın içindeki manevi açlığı bir türlü gideremeyen tatminsiz insanlar güruhu. Sürekli olarak bir yerlere yetişmeye çalışan, makyajlı, konforlu, teknoloji bağımlısı tek tip insanlar. İçleri boş kelimeler gibi hepsi. Ya kalem yazmasaydı, ümit tükenir miydi? Şu an onların tüm hedefleri yazan kalemleri susturmak mı? Hakikati yazan kalemler ve cennetle irtibatlı o ağacın dallarına konan uçucu kelimeler. Ama asıl susturulmak istenen dünya döndükçe her an her yerde okunan ezanlar mı? Kalemin, kelimelerin, ağaçların birlikte secdesi mi? Üzeri örtülmek istenen hakikat insanın halifelik sırrı mı? Ve bu örtüyü dünyanın her yerine yaymak ancak teknolojiyle mi mümkün? Bizi her yönden kuşatmaya çalışan bu teknolojik örtünün sahibi yoksa şeytan mı? Oysa bu örtü ilahi bir irade ile kararında kullanılırsa şeytan ne yapabilir ki insana? Kendi kurduğu tuzağın içinde hapis kalmaz mı? Kalemi hiç bırakmadan elimizden, ağacı, kuşu, çocuğu kalbimizden dışarı hiç çıkarmadan bu teknolojiye şeytanın niyeti ne olursa olsun hükmedilemez mi? Nar nurun önünde secde etmeye zorlanmaz mı? Ve o kalem cennetin kelimelerine kavuşmaz mı? Birlenir yine hakikat. Günah ortadan kalkar. İnsan huzur içinde titreşir cennette. Nerede isterse orada mevcut olur. Her kelime onun kalemiyle hayat bulur. Asıl olanın içinde yaşarız hepimiz. Biz meyve ağaçları, zeytin, üzüm, envai çiçek, bal arıları, berrak ırmaklar ve karıncalar.
Hepimiz huzurda ne mutlu oluruz. O sonsuz ahengin içinde duyduğumuz tek ses senin sesin olur Allah'ım. Ne görüyorsak biz ayeti kerimedir hepsi. Bütün isimler Esmaül Hüsna'dır. Ve o güzel koku Peygamber Efendimizin miskamber kokusudur. Kalem orada dünyada ne yaşadıysa unutmuştur hepsini. Cennetin dili başkadır. Öteki yoktur orada. Tek bir dil vardır. Allah'tan başka hiçbir şey yoktur cennette. Zaman, insan, hiçlik yoktur. Sadece O vardır. Onun olduğu yerde söz de yoktur, hayat da yoktur, ölüm de yoktur, yokluk da yoktur, varlık da. O vardır.